Herkese merhaba. Ee, sağlıklı, hayırlı günler diliyorum öncelikle. Bugün sizlere e, malum tüm dünyanın da gündeminde olan ve ülkemizin de başlarında gündemde olan sağlık için en büyük tehditlerden birisi e, günümüzdeki salgın hastalık kovid on dokuzla ilgili e, ön plana çıkan ve son dönemlerde popülaritesi artan bir ürünle ilgili bilgi vereceğim. E, özellikle bana da bu konuyla ilgili çok sorular geliyor ve e, bazı taleplerde bulunuyorlar. Onunla ilgili bir aydınlatma getirmek istedim. Udi hindi yağı e, diye bir e, şeyden, e, üründen e, biliyorsunuz son dönemlerde çok bahsediliyor. E, o konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Evinizde siz nasıl e, bu ürünü elde edebilirsiniz diye. Bildiğiniz üzere e, bundan bir yıl öncesinde Udi hindili e, bağışıklık sistemi güçlendirici bir macunun paylaşımını yapmıştım sizlere. Bu e, daha şey e, bu salgın hastalık yoktu e, o zamanlar. E, Udi hindi'den bahsetmiştim. Yine kısaca bahsedeyim Udi hindi'den. <clears throat> Udi hindi e, Uzak Asya ülkelerinde özellikle Çin, Hindistan ve Pakistan bölgelerinde yetişen bir e, bitki ve onun kökü e, değerli dostlar. Bu bitki e, genellikle biz e, mide hastalıklarında, sinüzitte, bademcik iltihabında, e, vücuttaki enfeksiyonu çok yüksek olan durumlarda, iltihaplı romatizmalarda e, vesaire birçok rahatsızlıkta kullanılır. İltihap söktürücü özelliği çok iyi olan bir e, bitkidir bu. İltihap e, kurutucu değil bakın. Önemli olan zaten iltihabı söktürüp vücuttan atmaktır. E, Udi hindi ile ilgili de Peygamber Efendimizin e, bir hadis-i şerifi vardır. E, en iyi tedavilerden en iyi tedavi olarak e, hacamat ve Udi hindi tedavisidir diye bir e, hadis-i şerifi vardır kendisinde. Biliyorsunuz Peygamber Efendimizin sünnetlerinde ve hadislerinde mutlaka sağlık vardır zaten. Şimdi e, ülkemizde görüyorum Udi hindi yağı diye bir yağdan bahsediliyor. Esasen Udi hindinin uçucu yağı e, yok. Yani bunu imbik sistemiyle yağını çıkartan yok. Udi hindi zaten soğuk pres yöntemiyle de yağ elde edilemez. Çünkü tohum değil. Udi hindinin sadece maserasyon yöntemiyle yağını elde edebilirsiniz bir miktar. Yani tıpkı kantaron yağındaki gibi. Ee, araş, yaptığım araştırmalara göre de şu anda piyasada olan Udi hindi yağı diye satılan yağların hiçbir tanesinin bakanlıkta ürün güvenlik dosyası yok değerli dostlar. Yani dolayısıyla çok güvenilir gelmiyor bana. Ha, kimseyi de karalamak istemem, o ayrı mesele ama ben insanlara evinizde basit bir şekilde yapabileceğiniz için sizlere de bunu e, kendiniz e, evde yapabilmenizi e, e, göstermek istiyorum. Nasıl yapacağınız? Çünkü çok basit. Ben bugün sizlere bir, e, bir birim olarak iki yüz elli mililitrelik bir yağ ile elde edeceğim bunu. Bunun için gerekli olan bir cam kavanoz değerli dostlar. Bu cam kavanozumuzun içerisine elli gram öğütülmüş udi hindi. Şimdi aldığınız udi hindiyi de şöyle saf olduğunu anlamanız için şöyle bir koklamanız lazım. Bunun çok güzel bir böyle odunsu fakat e, Baharatlı bir kokusu vardır. Çünkü zaten kök kendisi. O kökün öğütülmüşü, kökün kendi halinden bu maserasyon yöntemiyle yağı elde edemezsiniz değerli dostlar. Maserasyon yönteminde de yağı elde etmek için cam bir kavanozun içerisinde bu benim elli gramlık bir e, Udi hindi, öğütülmüş udi hindiden hazırlayacağım değerli dostlar. Şu şekilde elli gramlık bir udi hindi. Bunun üzerine sızma, soğuk e, sıkım yöntemiyle elde edilmiş, Riviera olmasın kesinlikle. Saf sızma zeytinyağı değerli dostlar. Saf sızma zeytinyağının oleik asit değerleri çok yüksektir. Yani bir bitkinin içerisindeki e, etken maddeleri e, çözebilme özelliği yüksektir. Onun için sızma zeytinyağı olması gerekiyor. Bunu güzelce sızma zeytinyağı ile arkadaşlar iki yüz elli gram bir sızma zeytinyağı alacak bu üzerine. Çünkü benim kavanozum burada üç yüz otuz mililitrelik bir kavanoz değerli dostlar. Ee, elde edeceğimiz yağ da bizim yani iki yüz elli mililitre bir yağ olmuş elde etmiş olacağız. Şimdi bunu güzelce bu şekilde yağımızı dolduruyoruz üzerine. Ee, demiş, bahsetmiş olduğum gibi e, saf sızma zeytinyağı. Şöyle sıkıca da ağzını kapatalım bunu. Bunu şöyle bir güzelce çalkalayalım. Ee, kavanozu kapatırken de arkadaşlar sola doğru iki üç tık kapatıp tekrar sağa kapatma yönüne kapatırsanız bu kavanoz hiçbir zaman hiçbir şey kaçırmaz, bilginiz olsun. Güvenli kavanoz kapatma işlemi de budur. Kavanozumuza bu şekilde malzememizi elde ettik. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Kavanozumuzu özellikle doğu cephesine arkadaşlar. Doğu cephesinde yani sabah güneşi içine girip çıkacak. Sabah güneşindeki şifa hiçbir şeyde yoktur. Onu da e, büyük alimler çok bahsetmişlerdir. İnternetten elinizde ya da bazı kitaplardan bunu araştırabilirsiniz. Şimdi ben o detaya girmek çok fazla istemiyorum çünkü uzun bir konu. Bir e, bitki sabah güneşini görürse en şifalı olan bitkilerden bir tanesi o bitki olur. Yani sabah güneşi bunun içerisine girip çıksın. Doğu cephesine koymaya çalışın. Bu şekilde kırk gün bekletin değerli dostlar. kırk gün beklettikten sonra isterseniz süzüp yani filtre edip yağını o şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz dibe çöker zaten udi hindi. Hani karıştırmadan o şekilde de üstten üstten alarak kullanabilirsiniz. Ama minimum kırk gün bekleyecek bu güneşli ortamda. Şayet güneş yok ise e, diyelim ki Londra'dan bir arkadaş bizi takip ediyor ve orada güneş yok. O zaman bunu bu şekilde yağı doldurup e, içerisinde su kaynayan bir tencerenin içerisinde benmari usulü yapacak ama yarım saat kırk beş dakika bekletecek değerli dostlar. Sonra bunu alacak. Kendi halinde soğumaya bırakacak. Her iki günde bir bunu yapması gerekiyor kırk gün boyunca. O zaman bunu e, yine e, etken maddelerini açığa çıkartıp e, udi hindi yağını elde etmiş olacaktır. Şimdi burada Bunu kırk gün beklettikten sonra dediğim gibi filtre edip süzdükten sonra kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Yetişkinler sabah akşam bir çay kaşığı ya da birer tatlı kaşığı içebilir. Bunu yemekten üç beş dakika önce içmek çok daha faydalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirmek akciğerlere çok faydalıdır. Aynı zamanda üst solunum yollarına da çok faydalıdır. Ee, Covid'in e, bırakabileceği tahribatları gidermede kullanabilirsiniz hakikaten. O doğrudur yani tedavi sürecinde. Bir de e, burun deliklerine çıkartıp e, damlatabilirsiniz. E, birer ikişer damla. Hem sinüs için hem bademcik için de çocuklarınızda kullanabilirsiniz. Yine enfeksiyonlarda da kullanabilirsiniz. İltihaplı enfeksiyon sorunlarında, romatizma hastalıklarda. Bu şekilde Udi hindi yağını kendiniz elde ederseniz en azından ne içtiğinizi bilirsiniz. E, şifasını da e, elde edersiniz inşallah. Uygulayanlara, kullananlara, yapanlara, herkese şifalı olsun. Herkese hayırlı günler diliyorum.